Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün on dokuz bin kupa oluyoruz. Yalnız şu kolt arkasını dönsün. Dön arkana. Evet, ben konuşuyorum çünkü. Evet, bugün on dokuz bin kupa oluyoruz arkadaşlar. on sekiz bin dokuz yüz seksen dört kupam mevcut. Bugün on dokuz bin kupa olup bir mega kutu ve gördüğünüz gibi dokuz tane de büyük kutu açılımı yapacağız. Acaba karakter çıkacak mı? Hoş geldiniz. Evet, şimdi karakterini seçti. Gördüğünüz gibi mega kutuyu da gösterdik. Biz en iyisi çok fazla laga luga haga huga yapmadan e, geçelim dövüşe. Ondan sonra bakalım neler olacak. Kupa mı düşeceğiz yoksa kupa mı kasacağız? Onu da görmüş oluruz. Çift hesaplaşmadan bir giriş yaptık. Yani en gıcık aldığım böyle haritalardan bir tanesi. Burada bir ya da işte genellikle şeyi seçiyorlar. Nedir? Piper'ı seçiyorlar. Uzaktan uzaktan ateş edip böyle karnın ağrısından başka bir şey değil ha. Onu söyleyeyim mi? Brock da orada ya Brock. Aha bak Piper bak dedik. Aa, sinir alıyorum ya. Gıcık böyle. Allah'ın pasif dövüşüyor, sinirimi bozuyor ya. Ortalığa sıkıyorum ha. Aha benim adam gitti. Benim adam gitti. Hacı yapma, ne yaptın ya? Aha dört tane yük. Abo abo abo. Yani var ya, doğduk burada. Burada doğduk. Bir tane yükümüz var. <laughs> Yemin ederim yani evsiz barksız kalmış savaş mağduru insanlar gibi bak geziyoruz. Bir yükümüz var yani, bayağı da geçti zaman, bu bir yükle benim de hiç yüküm yok. Beni gören ava çıkmış, keklik avına çıkmış avcı gibi çatır çutur indirebilir. Şu an hesaplaşmaya kaldık. Muhtemelen rakip uçtu gitti yani. Kaç tane yükü var bilmiyoruz da saklanıyor, rakip de saklanıyor. Onun da acaba yükü az mı? Rakibin de yükü. Aa Brock. Oha on altı yük. Bir tane sıksa öleceğim. Yani kesin öleceğiz. Çat sıktı. Vallahi sıktı. Abi bizim adam o iki tane yük. Ayıktı ayıktı ama ama geliyor. Brock sıktı. Aa indir onu, indir onu. Çok güzel be. Çok güzel ama atlayacak bak belli. Aha da bitti. Olay bitti, bu kadardı. Yani güya on dokuz bin kupa olacağız. Yine ikinci olduk, ikinci olduk. Ortalığa sıkıyorum. üç tane yükü var. Yani ben yine her zamanki gibi yani bir tane bile yükümüz yok. Çıldıracağım ha. Neyse orada. Tamam, siz orada çarpışın. Gene ile çarpışın. O Amber atmış oraya. Bir kere ateş etse a, gitme bak gitme. Amber ateş ederse yanarsın yanarsın. Yapma, bir o kadar da kanarsın, yapma. Oğlum oradalar zaten, beş yükle bak saldırıyor. Vallahi iyi ki sıkmadı, yoksa ölürdü ha. Direkt yana yana kül olurdu.
Evet. Bekliyorum. Sabırla bekliyoruz. Yaktı. Yaktı Amber. Hadi hesaplaşmaya kalalım. İndirin onları. İndiremediler hale yardım edeyim mi acaba? Yok, yardım edeyim derken şimdi gelip bize sataşırlar. Sıkıntıya gireriz. Evet. Evet. Hadi indirin onları. Gir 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 gir. Girdim oraya abi. Yapıştır ultiyi. Çata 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 ça. İndirdi bizi ama. Oğlum ne yapacaksın? <laughs> İkisi de on iki tane yük. Amber'ı indirse belki bir iş yapar diyeceğim de kesti ya. Bir de artist artist sinirli emoji atıyor. Lan sen kimsin bana sinirli emoji atıyorsun? Sinirim bozuldu daha şu anda. Şu anda sinirim bozuldu. Evet, iki tane yük yaptık. Ne yapıyorsun sen burada Edgar? Ha, orada kimse yok. Gel. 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 Ah, anda seni kestim. Aa, yine Piper. Yine Piper. Karın ağrısı. Oo, bir de bak. Colt da var abi. Aha da sıçtım. Aha sıçtım. Ee, kesemeyeceksiniz ama. Evet. Leon çok müthiş zamanlama. Beni kesecek ya. Artiste bak. Yalnız bir tane vursa inmiştim ha. Üç tane yükü var. Kes onu, kes onu abi, kes. Bu kadar basit ya. Helal. yedi tane yükümüz var. Var mı lan yan bakan? Var mı yan bakan? Gel. Gel yapıştır gidelim. Yani bir on dokuz bin kupa edit olacağız böyle. Oldurtmadınız ya. Aa, orada kim varmış? Bir yüklü. Av, kek, gel beleş. Piper ağzını burnunu kırarım ha, sıkma oradan ha. Cins cins sıkıyor. Ultimi doldursaydım acı bir iki tane sıkardım. Menzili çok yüksek. Menzili var ya. Nerede onlar? Nerede onlar? Gene sıkarsan öldürürüm seni bak. Sıkarsan öldürürüm seni. Karga da orada. Evet. Leon parçala onu, parçala onu. Oha, Leon'a bak. Leon'u kesecek. Evet. Colt. Ağız burun dağlarım sana ha. Allah Allah, git bak. Aha aha, aksesuar kullandı. O güzel güzel de de indirmeyin indirmeyin kardeş, indirmeyin. O tamam, onu kurtardık. Olacak iş değil ya. Neyse, Leon'un kurtulması önemli. Leon bizi birinci yapar. Kendimi feda ettim ha. Vallahi feda ettim. Piper çatışın orada. Aha, hesaplaşma. Yapıştır yapıştır. Koltuğu indir, koltuğu indir, Colt sıkıntı, Colt sıkıntı. Önüne geçtim senin, hadi hadi. Aha, Piper'a bak. on tane yükü var. Yavaşlattı biraz, can bas. Evet, indir onu, indir onu, indir onu, yapıştır yapıştır. Oo yes. Yes. Birincilik. Sonunda ya. Abi kupayı var ya, on dokuz bin böyle on beş kupa kalıyor. Yani on dokuz bin yapana kadar karın ağrısı resmen.
Yalnız bu çift hesaplaşmada genelde bekliyorum. Aa, başlar mı? Bir tane yükünüz var. Karın ağrısı gibi sıkıyorsunuz ya. Ağız burun girerim size ha şimdi. Hadi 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 hadi. Orada bak, orada sakın yaklaşma. Yaklaşma. Bak ben biliyorum yani. Evet, üç tane yük var. Biraz sakince burada takılalım. Evet, burada Emz varmış. Bizi sinirli emoji atıyor. Sen artist kime atıyorsun? He. E bu muydu senin olayın? Bu muydu senin olayın? Bu arada otomatik basıyorum ha. Hiç nişan alma yok. <laughs> Bir tane yükü var ya. Oo bak bak bak. Bak bak bak, gel buraya gel. Aha, benim adamı indirdiler. Nasıl olur ya? Nasıl olur ya? Hacı nasıl indi ya? Dört tane yük aldı bu arada Ems. Sen oradan çıkmayacaksın. Seni çıkartmayacağım. Bak orada kaldı o. Evet. Kal orada. Kal anasını. Vur la vur. Vur la vur. Vur indir vur. Vur. At ultiyi yapıştır ona. Bak sakın indirmeyin. İndirmeyin. Anam. Bu Emz var ya, tam karın ağrısı. İndi indi. Onu da indir. Onu da indir. İndi. inmedi. Anana ana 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 ana. <laughs> Lan bir vuruşu kalmış. Üy, vay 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 arkadaş. Hacı oradaki yükü alır herhalde bizim arkadaş. Hadi. Hadi al gel onu. Al. Allah git ya. Almadı onu. Almadı onu. Oho Brock. Brock sıkıntı. Aha Sandy geldi. Vallahi geldi. Ana ana. Sakın sakın. Acı bu çimlerin içinde yapıştı. Yes. Yes yes. So much show. Bir ulti. Yalnız ikinci olduk ya. Nasıl olur ya? Saklanmışlar abi. Ben hiç unuttum. İki takım var sanıyorum ya. Neyse iş değil mi? on dokuz bin kupa. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Darısı yirmi bin kupaya. on dokuz bin kupa mega kutusunu açıyorum. Açtık. Bir cacık çıkmadı. Yani olacak iş değil ya. on iki on iki enerji nedir ya? Max da değil karakterlerimiz. dokuz tane büyük kutu açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Karakter çıkar mı? Cart çıkar yani, bilmiyorum da. Yıldız gücü falan çıksa da kabulüm de. Hadi çık abi, bir şey çık ya. Şaka gibi. Şaka gibi hiçbir şey çık. Aha aha vallahi aksesuar çıktı. Roket. Roket çıktı. Yani o güzel bir aksesuar. Brock için güzel bir aksesuar. Evet. B'ye bak. Arımaya benzemiyor mu? Allah aşkına. Evet yani genelde enerji çıkıyor. Başka da bir şey değil.
Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey çıkmadı. Yani beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine hırçın dolu bir maç oldu. Güzel maç oldu. Muhtemelen kupa düşecektiriz. Yıldız gücüne dönüşecek bildiğiniz gibi. Yani beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bak like at diyor. Rico bile like at diyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.